Türkiye'nin birkaç yıl önce 2,5 milyar dolara satın aldığı S-400 hava savunma bataryaları Amerika ile krize neden oldu. Amerika, Türkiye'ye karşı pek çok ekonomik yaptırım uyguladı ve F-35 programından Türkiye'yi resmen çıkardığını duyurdu. Üstelik F-35'in proje ortağı, parça üreticisi olmamıza rağmen. Tabi zamanında F-35 programına harcanan 1.4 milyar doları da saymıyoruz. Öte yandan bu süreç içerisinde Yunanistan, Fransa'dan Rafale savaş uçaklarını aldı. Rafale uçakları Türk Hava Kuvvetleri'nin ana savaş uçağı olan mevcut F-16'lardan daha güçlü olduğu için doğal olarak Türkiye'de hızlı bir arayışa girdi. Bu arayışta umutlar Milli Muharip Uçak Programı'na bağlansa da en olumlu senaryoda bu uçaklar 2028'de Türk Hava Kuvvetleri'nin envanterine girecek. İlk aşamada eldeki mevcut F-16'ların modernizasyonu gündeme geldi. Fakat Amerika bu hamleyi de resmen geçiştirerek Türk F-16'larının modernizasyonu için gereken kitleri vermemekte ısrarcı. Teknoloji uzmanlarının ve gelişmeleri yakından takip edenlerin bir süredir değindikleri iddialar ise geçtiğimiz günlerde resmi ağızdan ilan edildi. Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, Avrupa menşeli Eurofighter Typhoon savaş uçağının tedariki için çalışmaların olduğunu belirterek 40 adet uçak almayı planladıklarını söyledi. Bu tedarik için İngiltere ve İspanya'nın olumlu cevabını aldıklarını bildiren Güler, Almanya'yı ikna etmeye çalıştıklarını açıkladı. Peki söz konusu hedef gerçekleşir ve Eurofighter Typhoon savaş uçaklarımız olursa bu Ege'de Yunanistan'ın lehine dönmeye başlayan hava üstünlüğünü nasıl etkiler? Rafale uçakları Fransa'nın girişimleriyle başlatılan savaş uçağı projesinin ürünleri. Rafale F-16'nın birçok varyantından daha güçlü bir radara sahip. Ayrıca bu uçak mevcut Türk F-16'larına radar sınırlarına girmeden füze ateşleyebilecek kabiliyete de sahip. Bu yüzden Yunanistan'ın tedarik ettiği Rafale'ler mevcut Türk F-16'larına karşı olası bir hava çarpışmasında ciddi bir tehdit olabilir. Fakat Eurofighter Typhoon devreye girince Rafale'in tabiri yerindeyse şovu bitiyor ve hava üstünlüğü dengeleniyor. Typhoon'un motor ve yüksek irtifadaki muharebe gücü Rafale'e kıyasla daha yüksek. Rafale'de olan güçlü radar Typhoon'a henüz entegre ediliyor. Fakat olası bir it dalaşında Typhoon'u kullanan pilot füzeleri Rafale'e bakarak kilitleyebilir ki bak kilitlen özelliği Rafale'de henüz yok. Ayrıca Typhoon Rafale ile aynı mühimmatı kullanabilecek kabiliyete de sahip. Bu noktada Typhoon'un bakım maliyetlerinin Rafale'e kıyasla daha fazla olması ve Almanya'nın Türkiye'ye karşı Typhoon tedarikindeki isteksizliği olumsuz birer faktör olarak karşımıza çıkıyor. Bakalım Türkiye'nin yeni macerası olan Eurofighter Typhoon nasıl sonuçlanacak?